Değerli kardeşlerim, Cum'amız, burada toplanışımız mübarek olsun. Rabbimizin rızasına muvafık olsun inşallah. Rabbimizden bunu niyaz ediyoruz. Bugünkü hutbemizin başlığı Cehennem Daha Sıcak. Değerli kardeşlerim, din dediğimiz şey hayatın kendisi. Kur'an bir hayat kitabı. Dolayısıyla biz dinden ve kitaptan bahsederken yaşadığımız hayattan kopuk olamayız. Zaten Kur'an'ın 23 yıl boyunca yaşanılan olayların ya üzerine veya ardından indirilişi bunu gösteriyor. Din ve hayat iç içe. Bugünlerde sıcak günleri yaşıyoruz. İçindeyiz. Hele belki şu an işte ceryanlar kesik, klimalar da çalışmıyor. Her cuma gününden biraz daha fazla hissediyoruz sıcaklığı. O yüzden bugün ben size bu konudan ama biraz farklı bir bakış açısıyla bahsetmeyi uygun gördüm. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatında Tebük Seferi diye bir sefer var. Medine döneminin son yıllarında, vefatından 2 yıl önce 630 yılında gerçekleşmiş. Aynen bizim yaşadığımız günler gibi çok sıcak günlere denk gelmiş. Hurmaların olgunlaştığı, gerçekten sıcağın en tesirli olduğu günler. Ama şartlar sefere çıkmayı gerektiriyorsa, zorunlu kılıyorsa sıcağı bahane etmenin bir anlamı da yok. Bu yüzden Aleyhisselam demiş ki müminlere, ey müminler, böyle bir durum var. Haydi hazırlanın, eli silah tutan herkes en kısa sürede hazırlığını yapsın. Özellikle münafıklar işi ağırdan almışlar. Zaten zor şartlar münafıkları ele verir. Münafıkların deşifre olduğu en böyle net zemin zor zeminlerdir. Ama bu arada gerçekten mümin olan, gerçekten bir takım Sahabiler de sayıları çok fazla olmasa da sıcaktan dolayı bunu bahane görüp sefere gitmemişler. Bir zaaf yaşamışlar. Bunların hikayeleri rivayetlerde isim verilmeden de zımnen Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Çok ciddi bir tövbe etmişler ama. Şimdi zor şartlar çok önemli. İnsanların elendiği, ayrıştırıldığı şartlar. Normal zamanlarda herkes tatlı su balığı. Hatta şunu söyleyeyim. Yaşadığımız hayat ilahi projedir demiştik değil mi? Projenin amacı neydi? İyi insan. İyi insan ne zaman ortaya çıkar? Vallahi iyi insan iyi şartlarda ortaya çıkmaz. İyi insan kötü şartlarda ortaya çıkar. Diğer bir ifadeyle zor şartlarda ortaya çıkar. Mesela şartların tamamen aleyhimize olduğu, yapmamız gereken şeyleri yapmaya engel olduğu durumlarda bir insan, hayır kardeşim şartlar ne olursa olsun ben şunu yapmak zorundayım, ben Müslümanım diye işe koyuluyorsa bu o insanın kalitesini gösterir. Yani her an hayat şartlarını değiştirerek Rabbimiz bizi ne yapıyor? Eliyor, ayrıştırıyor. İçimizi dışımıza çıkarıyor. Şimdi sıcak günlerde olmuş dedim Tebük seferi ve Müslümanım diyen, gerçekten Müslüman olan bazı kimseler bile ne yapmışlar? Geçici bir süreliğine de olsa elenmişler. Şimdi o şartları anlatan az önce hutbenin başında çok kısa bir kısmını okuduğum birkaç ayeti okuyacağım size. Tövbe suresinin 81 ve 83. ayeti. Ferihal muhallefune bimek'adihim hilafe Resulillahi. Bunlar Resulullah Aleyhisselam'ın emrinin aksine, emrine muhalefet ederek Resulullah haydi sefere dedi. Bunlar ne yaptılar? Tam tersini yaptılar. Oturmakla yetindiler. Oturdular. Bir bahane ürettiler, oturdular.
Ama feriha, buna da çok sevindiler. Kardeşlerim bak, bir insanda hem iman olacak hem de Allah ve Resulünün dediği bir şeyi yapmayıp ardından sevinecek. Yemin ediyorum bu ikisi bir araya gelmez. Gelmez. Nasıl olur ya? Rabbim ben sana iman ettim diyeceğim. Ey Allah'ın elçisi ben sana iman ettim diyeceğim. O bir şey söyleyecek, tersini yapacağım. Bununla da sevinip kalacağım. Olmaz böyle bir şey yani. Ama bunlar böyle yapmışlar. Sevinip durmuşlar. Ve kerihu en yucahidu bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillahi. İman ettikleri Allah'ın yolunda cihad etmek, mallarıyla, canlarıyla cihad etmek bunların hoşuna gitmedi. Ve kerihu, hoşlanmadılar. Ya bu sıcakta da şimdi Allah aşkına gidilir mi ya? 700 kilometre. Medine Tebük arası var ya, 700 kilometreye yakın. Hadi bu sıcakta çarşıya gidemiyoruz evimizden yürüyüp. Değil mi? 700 kilometre. Evet. Düşünün yani. Ve galu, ve şöyle dediler sıcağı bahane ederek, la tenfiru fil harri. Ya bu hararette sefere çıkmayın. Kendileri çıkmadığı gibi o canlarını dişlerine takıp sefere çıkmak üzere hazırlanan müminlere de ne yaptılar? Ya bizi dinlerseniz siz de çıkmayın. Bu hararette olmaz böyle bir şey dediler bu sıcakta. Gul. Böyle düşünenlere de ki nâru cehenneme eşeddu harran. Cehennem daha sıcak. Lev kânû yefkahûn. Ah keşke bir anlasalar bunu. Ah keşke dünya hayatında yaptığı işlerin kendilerini cehenneme götüreceğini düşünerek hareket edip o işten vaz geçmek gerektiğini, olur mu canım? Ben bu işi yaparsam cehenneme giderim veya şu işi terk edersem cehenneme giderim deyip cehennemin caydırıcılığı üzerinden olması gereken doğruya yönelmek. Evet, onlara de ki cehennem daha sıcak. Siz bu sıcaktan kaçarken nereye düştünüz biliyor musunuz? Daha sıcağa düştünüz. Ya Felyathaku galilen. Artık bunlar az gülsünler. Tabir caizse gülmek bunlara haram olsun. Ateşe atılacak bir insan nasıl güler ya? Felyathaku galilen. Bunlar az gülsünler. Ve liyebku kesira. Ve çok ağlasınlar. Oturup ağlasınlar. Cezaen bimâ kânû yeksibûn. Kazandıklarına karşılık olarak. Neyi kazandın? Ateşi. Ya sen ateşi kazanmışsın. Neye gülüyorsun ya? Neye gülüyorsun sen? Sen herhalde ne kazandığının farkında değilsin, değil mi? Yoksa gülmezsin, ağlarsın. Fe in raca'akallahu ila taifetin minhum. Ey Resulüm, o sıcağı bahane edip seferden geri kalanlar var ya, sen seferden dönüp de Allah seni seferden sağ salim döndürdüğü zaman onlar gelecekler sana. Festezenûke lil huruci. Çıkmak için izin isteyecekler. Diyecekler ki, ey Muhammed biliyorsun biz hani mazeretimiz vardı. <clears throat> Çıkamamıştık o Tebük seferine. Haberin olsun şimdiden söylüyoruz. Herhangi bir sefer olursa haberimiz olsun. İlk biz çıkacağız gibi böyle. Bir de hani çok düşkünlermiş gibi böyle şeye gelip böyle söylüyorlar. Fegul, bunlara de ki len tahrucu me'ye ebeden, ebedi olarak benimle artık çıkamayacaksınız. Çok özür dilerim. Ne mal olduğunuz ortaya çıktı. Nasıl çıktı? Velen tukatilu me'ye aduven, düşmanla benimle beraber çarpışamayacağınız anlaşıldı. Savaşamayacaksınız siz. İnnekum radiyetun bil gu'udi evvele merra. İlk kez bir şey söylendi, siz oturmayı tercih ettiniz. Haydi sefere denildi, siz daha birincisinde oturmayı tercih ettiniz, razı oldunuz. Ben size güvenir miyim? Ben sizinle yola çıkar mıyım hiç? Onlara böyle söyle. Onlara böyle söyle. Allah yolu bazı sıkıntılarla doludur. Evet, şu havanın sıcaklığına dayanamayan bundan daha zor şartlarda siz beni ortada bırakır kaçar gidersiniz. Onlara böyle söyle. Fekudu, dolayısıyla oturun. Oturun, öyle seninle çıkacağız mıkacağız ayaklarına yatmayın. Oturun. Me'al halifin, geride kalanlarla birlikte oturun. Şimdi burada aslında erkeklerin böyle damarına basan bir ima var. Geride kalanlarla birlikte. Çok güzel.
Savaşa erkekler gider değil mi? Kadınlar gitmez. Kadınlar geride kalır. Bir erkeğe çok affedersiniz ne karı gibi şöyle yapıyorsun dediğiniz zaman çıldırtırsınız onu. Burada tüm hanım kardeşlerimden özür diliyorum. Burada onlara hakaret yok. Burada yanlış yapan, bu şekilde hareket eden erkeklere ne var? Aşağılama var. Yanlış yere çekmeyelim Allah'ın bu ifadesini. Evet, iyi insanlar iyi şartlarda değil, zor şartlarda belli olur dedik değil mi? Yemin ediyorum, yemin ediyorum, cehennemden daha zor bir zemin yok. Eğer biz bu dünyada bir takım zorlukları bahane edip de yapmamız gerekenleri yapmıyorsak, fakat veya yapmamamız gerekenleri yapıyorsak ve ardından cehennemi kazanıyorsak, ya biz ne yaptık yani? Bir zoru bahane ettik, en zoru kazandık. Cehennemden daha zor bir şey yok. Yok yani. Ya bütün mesele ne biliyor musunuz? Yaşarken ahirete bakarak yaşamak. Ahireti önceleyerek yaşamak. Benim burada yaptığım öbür tarafta başıma bela olacak mı olmayacak mı? Beni kurtaracak mı kurtarmayacak mı? Beni öbür tarafta nereye götürecek? Cennete mi cehenneme mi? Bütün mesele bu zaten. Tamam mı? Ya bütün mesele bu. Şimdi herkes hayatın kendisi gibi, kendi istediği gibi yürümesini istiyor değil mi? Mesela işte hepimiz neyi istiyoruz? Ben kendim de dahil ne istiyoruz? Serin bir hava böyle küfür küfür esen. Ya tamam da hayat sana göre bana göre yürümez ki. Mesela ben serin hava istiyorum da mesela domates diyor ki ya Rabbim ben sıcak hava istiyorum. Üzüm diyor ki ben sıcak hava istiyorum. Bak yiyip içiyoruz. Onlar nereden oluşuyor? Sıcak hava lazım. Gidin soğuk memleketlere hiçbir şey yetişmiyor. Ya? Yani hayat benim istediğim gibi dönsün. Yok böyle bir şey. Bir de mesela o bahar günleri hani serin, ne sıcak ne soğuk. Ya ne harika bir hava var diyoruz ya. Çok hoşumuza gidiyor herkesin. Sıcak havalar çok hoşumuza gitmiyor. Çok soğuk havalar da hoşumuza gitmiyor. Dikkat ederseniz.
Tamam da o ne harika bir hava dediğimiz günler de Allah'ın günleri, bu günlerde, bu sıcak günlerde Allah'ın günleri. O günler geldiğinde ya Rabbim ne hoşsun, ne iyisin, mükemmel filan deyip sıcak havayla karşılaştığımızda ya Rabbim ne bu ya, oldu mu yani şimdi? O zaman biz iyi gün dostuyuz. Oysa ki dost hangi günde belli olur? Kara günde. Kötü günde belli olur. Az önce söyledik. Hayır. Bu günlerde Allah'ın günleri, o günlerde Allah'ın günleri. Bütün günler Allah'ın günleri. Tilkel eyyâmü nüdâviluhâ beynen nâsi. Günler, işte biz bu günleri insanlar arasında tedavül ettiririz. Döndürüp dolaştırırız diyor. Neden? Ayetin devamı şöyle şöyle geliyor. Allah içinizden şahitler edinecek. Yani her türlü şartlarda hakkın şahitliğini kimler yapacak, kimler yapmayacak ve iman edenleri, gerçekten iman edenleri ortaya çıkartmak için diyor. Şimdi şöyle bir tavsiyede bulunacağım. <clears throat> Nefsimizin hoşuna gitmeyen durumlarda bizler Allah'ın bir takım nimetlerini düşünelim. Mesela işte sularımız akıyor değil mi? Evet, hava sıcak ama suyumuz var. Niye hayata sudan bakmıyoruz? Karınlarımız tok, elhamdülillah. Hayatımızda o kadar çok bardağın dolu tarafından bakacağımız sebepler var ki niye biz dönüp dönüp bardağın boş tarafından hayata bakıyoruz? Niye? Yanlış bakıyoruz. Yanlış bakıyoruz. O yüzden Cenab-ı Allah buyurdu ki İnnel insane huliqa helu'an izâ messehu şerru cezu'a. İnsanoğlu tahammülsüz, sabırsız, aceleci yaratılmış. Böyle bir olumsuz bir şeyle karşılaştığında ah vah eden, şikayet eden. Bu şekilde diyor. Dünya hayatını bir kelimeyle ifade et denildiğinde ben sabır kelimesiyle ifade etmeyi uygun görürüm. Sabır, dünyanın hem tatlı tarafına hem acı tarafına sabrederek, yani her türlü şartlarda Müslümanca durmamız gereken yerde durarak yaşamak anlamına gelen sabır kelimesini uygun görürüm. Şimdi hepimizin arabaları var, çoğumuzun, hani öyle diyeyim. Sıcak havalarda klimayı çalıştırıp küfür küfür gidiyoruz değil mi? Dışarıda 40-45 derece, içeride böyle. Ya niye bunu düşünmüyoruz?
Kışın dışarıda eksi 10-15 dereceler, sıcacık arabamızın içerisinde o şekilde gidiyoruz. Niye bunları unutuyoruz biz? Ya. Bunları hatırlayalım ya. Yemin ediyorum her türlü şartlarda, bak her türlü şartlarda Allah'a şükredecek, sabredecek mutlaka malzeme, çok malzeme var. Hastanelere gidin. Mesela şu an ya sıcaklardan yatamıyorum, işte gece şu saate kadar yatamadım diyoruz ya. Gidin hastanelere. Acılardan, ağrılardan sabahlara kadar yatamayanlar var. Ben sıcaktan yatamamışım. Allah'tan korkalım ya. Onları bir düşünelim. He? Değil mi? Onları bir düşünelim. Evet. Son olarak Ali İmran suresinden bir ayet hatırlatacağım. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar acı üstüne acı çektiler değil mi? Önce zaferi elde etmişlerdi. Sonra kaybettiler zaferi. O bir acı. Zaferi kaybetmek bir acı. Arkasından Resulullah öldürüldü filan naraları atılmaya başlandı. Ardından o ganimetleri kaybettiler. Ardından can derdine düştüler. Siz arkanıza bakmadan boyuna kaçıyordunuz diyor Allah ayette. Ve o ayetin bir kısmında şöyle buyuruyor. فَاَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ. Sizi keder üstüne kedere uğrattık ki لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ. Hem kaçırdıklarınıza hem başınıza isabet eden şeylere üzülmeyesiniz. Bak, yani bir acı yaşarken Allah daha büyük bir acı yaşattı. Ne oldu o acı? Bir öncekini unutturdu. Dün deprem yaşadık değil mi? Ona da değinip bitiriyorum. Dün akşam daha önce çok şiddetli yaşamıştık. Dün akşam bir daha böyle bir yaşadık. Öyle sanıyorum hepimizin aklından şöyle düşünceler geçmiştir. Ya Rabbim ne olursun evimizi yıkma. Biz sıcağa razıyız. Sıcaktan rahatsız oluyoruz değil mi? Şikayet, şikayet, şikayet. Ama herhalde dün akşam Allah bize bunu söyletti. Rabbim ne olursun evimizi yıkma. Sıcağa razıyız. İşte buyur, bak buyur. Evimizi yıkma dedik, sıcağa Allah bizi ne yaptı? Razı etti. Böyle düşünelim ya. Böyle düşünelim. Ve Herhangi bir zorluğu bahane ederek, özellikle günümüzde mesela sıcakları bahane eden, dişiliğini ortaya serip gezen ya kadınları düşünün. Veya daha genel düşünelim, herhangi bir zorluğu bahane ederek yapması gerekeni yapmayan veya yapmaması gerekenleri yapan insanlara şunu söylüyorum. Nâru cehenneme eşeddü harran. Cehennem daha sıcak. Buradaki bir zorluğu bahane ederek kendimizi ateşe atmayalım. Levkânu yefkahûn. Keşke insanlar bunu anlasalardı. Rabbim bizleri bunu anlayanlardan eylesin.